Televizyondan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle lig, sonrasında Kopenhag'la oynanacak olan Şampiyonlar Ligi playoff karşılaşması ve sonrasında da tabii ki transferler, ki hatta transferleri öne yazmamız lazım ki hem lig için hem Avrupa için transferler ne kadar hızlı gerçekleşirse o kadar önemli ve avantajlı bir durum oluşacağını söyleyebiliriz. Abdullah Avcı'nın söylediği sözler vardı. Hepimizin bildiği, işte sağ stoper almak istiyoruz. Bir fırsat transferi olarak ofansif bir oyuncu, forvet oyuncusu, yine orta alana bir zenginlik katmak istiyoruz demişti. İşte bu düşüncelerinin arasına bir de Hamşik'in sakatlığı ve bir ay sahalardan uzak kalacak olması eklenince transfer politikasında biraz farklılaşma olabileceğini söyleyebiliriz. E, tabii ki bu detayların hepsini sizlerle paylaşacağım, sizlere anlatacağım ama öncesinde Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgiye teşekkür etmek istiyorum. Beğenileriniz e, bizim daha fazla bir kesime, daha çok, e, daha geniş bir kesime ulaşmamızı sağlıyor. Abone olarak da e, sesimizin duyurulmasında katkı veriyorsunuz. Bunun için bir kez daha teşekkür ediyorum ve e, gündeme geçelim. Gündemin dedik ki birinci sırasında tabii ki artık e, İstanbulspor karşılaşması var. Arda kardeşler yönetecek karşılaşmayı. Trabzonspor e, Olimpiyat Stadında oynanacak ki Olimpiyat Stadı neredeyse uğurlu stat haline geldi. Oynanacak bu karşılaşmayı kazanarak lige iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Tabii ki bir de bir anlamda şans diyebiliriz. E, lige yeni çıkmış bir takımla oynamak, henüz lig deneyimi olmamış bir takımla oynamak, Süper Lig deneyimi olmamış bir takımla oynamanın da avantajlı olacağını söyleyebiliriz. Şimdi e, bu maçla ilgili bir iki tane cümle söyleyelim. Aldığımız e, bilgileri sizlerle paylaşalım. E, Marek Hamšík'in bir aylık yokluğu sırasında şu an itibariyle elde bulunan duruma göre e, yani dört, dört maç civarında olmayacak. Dorukhan orta sahaya çekilip Denswil'de stopere gelme durumu söz konusu. Çünkü sağ stoper o da oynuyor, Ahmetcan da oynuyor. Şu andaki durumda böyle bir seçenekten bahsedebiliriz. Bunu söyleyebiliriz. Bu arada tabii birkaç küçük not da ekleyelim. İsmail Köybaşı'na Giresunspor talip, iki üç günlük bir süre istedi İsmail Köybaşı. Yani İsmail Köybaşı'nın da artık gidiyor olmasını konuşuyor olabiliriz diyebilirim. E, hepiniz biliyorsunuz e, Kopenhag'la ilgili bilgileri sizlerle paylaşmıştım. Nasıl bir takım diye anlatmıştım. E, önemli oyuncuları, e, kimler var, kimler yok, e, işte neler yapılabilir, neler yapılmalı, nasıl bir takım. Onun için o konuda biraz daha da zaman olduğu için şimdilik bir şey söylemek istemiyorum. Biraz daha zamanı kullanalım. Şimdi daha sıcak gündem üzerinden devam edelim.
Ee, Uğurcan Çakır'a bir e, sevimsiz haber diyelim. Uğurcan Çakır'ın Avrupa beklentisi e, vardı. Onu net bir şekilde dile getirmişti ama Trabzonspor taraftarının da Uğurcan Çakır'ın gitmemesi konusunda bir beklentisi vardı. Galiba Trabzonspor taraftarının isteği oldu ve e, Fulham, yani en ciddi talibi olan takım Bernd Leno'yu Arsenal'den e, transfer etti. Dolayısıyla Uğurcan Çakır'ın oradaki yolu kapanmış oldu. Dolayısıyla da e, artık Uğurcan Çakır'ın e, Trabzonspor için bir sene daha ter dökmesini hem milli takımda hem de e, Şampiyonlar Ligi playoff'unu geçeceğine inanıyorum. Şampiyonlar Ligi'ndeki performansıyla daha yüksek bir bedelle e, transferinin gerçekleşmesi söz konusu olacak diye düşünüyorum. Şimdi gelelim e, şu stoper meselesine, madem öyle transfere dönelim. Stoper meselesinde önemli isimler vardı. Zaten sizlere söyledim. E, bir isim daha gündeme geldi. Onunla ilgili bir değerlendirme yapacağım. Biliyorsunuz Vestergaard e, en fazla istediği oyuncu, Abdullah Avcı'nın istediği oyuncuydu. yirmi dokuz yaşındaki Danimarkalı hem e, takımdaki Danimarkalılarla ilgili de bir avantaj oluşacağı düşüncesiyle e, yirmi dokuz yaşındaki Danimarkalı oyuncuyu istiyor. Leicester City'de gönderme kararı aldı. Dolayısıyla Vestergaard'ın e, önemli bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. E, Larsen ve Cornelius'un da e, oyuncu için devrede olduğunu söyleyelim. Yani e, daha önde bir oyuncu oynamak da istiyor Vestergaard. Zaten e, üzerinde çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü çok önemli bir isim gündeme geldi ve o isimle ilgili de sizlere biraz bilgi aktaracağım çünkü. E, ama diğer isimleri de bir hatırlayalım. Axel Tuanzebe ve Djiku, yani Axel Tuanzebe Manchester United'lı ve Djiku Strasbourg'lu oyuncuların da gündemde olduğu gerçeğini söyleyelim. Ama şimdi o gündeme gelen isim ve benim e, tepkim diyeyim daha doğrusu, ya da e, tabii ki benim tepkim diyorum. Şöyle bir haber yayıldı. E, Dejan Lovren e, önerildi ve Abdullah Avcı da bu öneriye onay verdi diye bir haber var. E, tabii bunun e, doğruluğu konusunu çok tartışmıyorum. Çünkü Zenit de yalanladı. Yani Zenit'te böyle bir şey söz konusu değil. Biz Trabzonspor'a Lovren'i önermedik dedi. Ama netice itibariyle otuz üç yaşındaki oyuncu şu anda kamuoyunda en çok konuşulanlar arasında yer alıyor. Ve hatta maaşı da konuşuldu. bir buçuk milyon maaş, bir buçuk milyon imza. Ancak şimdi ben burada şunu söylemek zorundayım. E, tabii ki e, bu tür riskler e, pek çok oyuncuda var. Belki de riskleri alacaksınız, kazanacaksınız. Ama gerçeği de biz söylemek durumundayız. E, bir sağ stoper, tecrübesi Liverpool, ondan sonra Zenit'e on iki milyon euro. Yani konuşulacak tecrübesi konusunda, kariyeri konusunda çok fazla olumsuz cümle yok.
Ancak iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda oynadığı maç sayısı on dokuz maç. Tüm kupalarda oynadığı maç sayısı on dokuz karşılaşma. Neden? Çünkü Şubat ayından bu yana sakat. Ayak bileğinden on altı maç, e, bacakta üç maç, kas yaralanmasından beş maç, hastalıktan üç maç, toplam yirmi yedi maç kaçırmış. Abdullah Avcı'nın onay verdiği söyleniyor. Ben açıkçası Abdullah Avcı onay veriyorsa risk alarak onay veriyordur diye düşünüyorum. Yani baştan da çünkü Abdullah Hoca'yla da konuşmadım. Yok ben bunu istemiyorum. Öyle bir tepki de yok. Ama e, Zenit'ten bir tepki geldi. Biz Trabzonspor'a Lovren'i önermedik dedi. Demek ki e, yani önümüzdeki sezon için de oyuncuyu kullanacaklar. Çünkü şöyle bir şey var. iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi var. E, ama bonservisimi alabilirim de, diyen bir oyuncu. Dolayısıyla hani ben e, umarım yani bu tür bir risk alınmaz. Beklenip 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 sonra da böyle hani e, sakatlığı nedeniyle Şubat'tan bu yana takımında forma giyememiş oyuncuyu almak çok gerçekçi bir yaklaşım olmaz. Söylediğim gibi e, Westergaard gibi, e, Axel Tuanzebe gibi, Djiku gibi ki mutlaka scout ekibinin elinde birkaç tane oyuncu daha vardır. Evet, stoper konusundaki durum bu. Şu anda eldekilerle idare edilecek ama e, söylediğim gibi Abdullah Avcı'nın bir numarasında bence Westergaard var. Bakalım olacak mı? Şimdi şöyle söyleyelim. E, orta alandaki bu sıkıntıyla ilgili ne tür bir gelişme oldu onu anlatacağım size. Ama şu forvet konusunda Batshuayi'yi bir fırsat transferi olarak e, Trabzonspor'un beklediğini söylemiştik zaten Chelsea ile bağlantısından dolayı onu söylemiştik. Ancak e, şunu da vurgulayalım. Bir de oraya yerli bir santrofor alınması söz konusu. Şimdi sizin orada işte Koita'nın gitmesinden sonra Djaniny e, ve e, Cornelius, iki tane santroforunuz var. İşte oraya bir üçüncü santrofor, bir de yerli santrofor. Niye yerli santrofor? Çünkü sekiz artı üç dengesinde zaman zaman ihtiyaç duyulduğu için. İşte bu konuda Abdullah Avcı Umut Bozok'la bir görüşme gerçekleştirdi ve ona Trabzonspor'un ve projelerin neler olduğunu anlattı ve tabii ki oyuncu da biliyor. iki milyon euro Lorient'e teklif ediliyor. iki milyon euroyu büyük bir ihtimalle kabul etme olasılığının yüksek olduğunu söylüyorlar. iki milyon euro, yirmi gol yedi asistli bir oyuncu. Bence yerli oyuncular içerisinde alınabilecek en değerli oyuncu. Bu görüşmenin sonucunda oyuncunun Trabzon'a doğru yönelebileceği ihtimalinin yükseldiğini özellikle söyleyelim. Ve stoper konusunda yine de şunu söyledik. Dedik ki işte Westergaard var, Axel Tuanzebe var, Djiku var ama hala Trabzonspor'un kafasında Kaan Ayhan var. Kaan Ayhan konusunu biraz geriye atmalarının sebebi şu. Bir anda Kaan Ayhan transferi gerçekleşebilir. Ya bak biz işte öyle yani illa da alacağız diye kapında yatan kulüplerden değiliz demenin bir avantajını kullanmak istiyor özellikle Trabzonspor. Kaan Ayhan her an, çünkü dört buçuk milyon euroya kadar çıkmıştı Trabzonspor. Sağ stoper olarak Trabzonspor formasını giyebilir. Şimdi gelelim orta sahada Hamşik'in de yokluğundan sonra Abdullah Avcı'nın Hoffenheim maçlarından çok iyi tanıdığı Florian Grillitsch'e gelelim. Florian, Florian Grillitsch'in menajeri İstanbul'a davet edildi. E, Thomas Böhme e, menajeri, daha önce babasıydı menajeri ve babası Fiorentina'dan iki milyon euro ekstra para istediği için e, transferi gerçekleşmemişti ve oyuncu da hemen e, menajerini değiştirdi. Yani babasını e, görevden azledip Thomas Bohme'yi, eski menajerini getirdi. Bir, bir buçuk milyon euro artı imza parası ve bonuslarla transferini gerçekleştirmek istiyorlar Avusturyalı oyuncunun. Lazio'nun da ilgilendiğini söyleyelim. Ama Florian Grillitsch e, ön libero'da, zaman zaman merkez orta sahada, hatta on numarada, hatta hatta stoperde oynayabilecek beceriye sahip olduğu için bir joker oyuncu olarak hocanın en çok istediği oyuncular arasında yer alıyor. Ama o bölgeye dedik ki bir takviye yapacak Trabzonspor. Kimi alacak? Şeka ile ilgili gelişmeleri de çok yakından takip ediyor Trabzonspor. Çünkü sözleşmesi elinde ama tabii sözleşmesinin elinde olması bonservisi olmayacağı anlamına geliyor ama imza parası olmayacağı anlamına gelmiyor. Lille'de şampiyonluk yaşadı Yusuf Yazıcı'nın takım arkadaşı, ondan çok net bilgiler alınıyor. Yani Şeka da ikinci alternatif olarak orada duran isimlerden bir tanesi. Yani Hamşik'in o bir aylık yokluğunda ve daha geniş bir kadro oluşturmada ki fırsat transferi olursa zaten yapacağız demişti ön e, orta alanını orta alanın içerisine Abdullah Avcı. İşte o gerçekleşmiş olacak. Ya Florian Grillitsch ya da Şeka isimlerinden bir tanesi de orta alanda olacak. Tekrar edelim, Kaan Ayhan bana göre hala stoperin en önünde. E, Lovren konusu sakatlığı dikkate alınmalı. Westergaard, Axel Tuanzebe, Djiku devam ediyor. Umut Bozok ve Batshuayi de forvet bölgesinin alternatifleri olarak karşımızda duruyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.